Bunları çek, çek kardeş, çek.
Diyoruz ya, burayla yaptık, kapanışı da burayla yaptık.
Evet. Da yine burayla yaptık.
Bir geldik, herkes Ankara'ya uçtu.
Herkes gidiyor, herkes mi gidiyor, herkes gidiyor.
Herkesin tatili bitmiş. İçim rahatladı, oh.
Herkese günaydın ve selam. Bugün Didim'de son günümüz. İlk geldiğimiz plaja, yani 3. koyuya geldik tekrardan. Bugün saat 10 otobüsüyle geri Ankara'ya döneceğiz. Arabamızda ufak bir arıza olduğundan dolayı arabayla dönemiyoruz maalesef. Araba şu anda sanayide.
Araba bize dayanmadı 5 gün.
Evet, araba zaten herhalde tam bakımları yapılmamış. Bir sıkıntılar, problemler olmuş. Biz de bugün tekrardan 3. koya geldik. Ve son günümüzü de 3. koyda değerlendirmeyi düşündük.
Çok güzel ya buralar.
Yani herkese tavsiye ederiz. Altınkum'da denize girmeyi pek sevmiyorum. Çok kalabalık, çok yoğun bir kalabalık, aşırı bir kalabalık oluyor. Zaten pandemi dönemindeyiz. O kadar da kalabalığa girmenin bir anlamı yok.
Adamlar çadır kurmuş.
Pandemi olmasa bile çok kalabalık. İnsan yoğunluğu olduğundan dolayı denizde zaten bulanık oluyor. Yani yüzmeyi biliyorsanız derinlere açılır, rahat rahat yüzersiniz bizim gibi. Onun dışında yüzme bilmiyorsanız hiç Altınkum'a girmeyin derim yani. Benim düşüncem tabii o.
Ama buranın her sahilinde dalga yok denecek kadar az. Bir rüzgar çıktığında dalga oluyor.
Yani o da zaten her koyda yok.
Rahatlıkla yüzerler.
Manastır koyda öğleden sonra bir rüzgarda oluyor. Onun dışında o gün gittiğimiz hangi koyda? Haydar koyda vardı.
Aynen.
Rüzgar çıktı. Onun dışında hiçbir burada denizde bir dalga göremezsiniz zaten. Sessiz, sakin, çarşaf gibi bir denizi var Didim'in. Şu anda plaj zaten bir son bir tur yaparız. Sonra da zaten denize gireriz. Öğle arası veririz. Öğlen zaten denize girmiyoruz öğlen sıcağında. Sonra da duruma göre bakacağız zaten. Ve akşama kadar burada oluruz.
Akşam toparlanmaya başlarız artık.
Sonrasında toparlanırız. Ve yolculuğa devam edeceğiz.
Sayılı gün hızlı geçer.
Evet. 6 gün çabuk bitti. Normalde yarın dönecektik ama işte gündüz yolculuğu yapmayalım dedik otobüsle. Çünkü 10-11 saat sürüyor. En azından dedik akşam binelim. Uyuyabilirsek otobüste uyuruz. Sabah da Ankara'ya varırız. O zaman sonra görüşürüz. Kahvaltı keyfi.
Kahvaltı macerası. Çek, çek kardeş, çek.
Tabağa bak Ahmet.
Çek. Duyan.
Bunları hepsini bir şey yaptık. O tabakları da çalkalayayım. Çalkalayayım. Detaylı değil de.
Unicorn al bak.
Bugün de bitti. Akşam da otobüsümüz 10'da. Artık seneye mi geliriz, ne zamana gelir?
6 günlük tatilinde sonuna geldi.
Sevdiğim şeyler çok hızlı geçiyor. Gideceğiz. Duşumuzu alacağız. Yıkanacaklar yıkanacak. Oo, budur budur.
Ha, valizi hazırlayacağız.
Valiz.
Ya.
Bilmiyorum.
Neyse duşumuzu alırız. Ondan sonra çıkarız.
Aynen.
Bir yemek yeriz. Sonra valizi ayarlarız.
Oo, güzel bir yemek yiyelim. Yemekte de birkaç kare çekelim. Bir de otobüse binerken elveda dedim diyelim. En iyisi biz. Bir daha ne zaman geliriz belli değil çünkü.
Bir dahaki tatil ne zaman olur belli değil ha.
Ama çok çok eğlendik. Bu da bir gerçek.
Evet. Güzel geçti ya.
Ya diyorum ya, hiç nasıl geçtiğini anlamadım.
Yani 6 gün ama 6 gününde 5 günü ayrı koydaydık. Sadece 1 ve 6.
Çok yer gördüm.
gün 3. koya geldik. Eğer Didim'e gelirseniz de aha, evet.
Başlangıcı diyoruz ya, burayla yaptık. Kapanışı da burayla yaptık.
Da yine burayla yaptık. Yani Didim'e gelirseniz 3. koyu tavsiye ederiz. Onun dışında Altınkum'u bugün de bahsettik zaten.
Ya bunu gelsene be.
Çok fazla tavsiye etmem.
Abi burada var ya, herkes de bundan var.
Evet.
Ne güzel bir şey.
Dokunayım mı? Sağlam da ayağı iyi yere basıyor. <laughs> Ya işte bu kadar.
Evet, elveda dedim.
Evet, bu kadar. Kapatalım. Şemsiyemizi toplayalım. Her şeyimizi alalım. Yolumuza koyulalım. <laughs> Evet, son Altınkum'dayız. Şimdi yürüyoruz. Gördüğünüz gibi yürüyoruz. Yalan hile burada. <laughs>
Hilesi hurdası yok. Gel.
Hediyelik birkaç bir şey alalım diyoruz. Ona bakmaya geldik. Otobüse de yetişmeye çalışıyoruz. Takipte kal.
Nasıl?
<laughs> Bunlar son sesler. Didim'in son sesleri bizim için. Ama Didim üzülmesin, biz bir daha geliriz artık ne zaman. Yani magnet bari olsun alalım diyoruz. Ben çünkü gezdiğim yerlerden magneti muhakkak alırım.
Tabii dediğimin hatırası.
Dolaba yapıştırırım. Git. Şimdi otogara geldik. Biz üzülüyorduk bir tek biz gidiyormuşuz gibi. Aslında öyle değil de. Bir geldik, herkes Ankara'ya uçtu.
Herkes gidiyor, herkes mi gidiyor, herkes gidiyor.
Herkesin tatili bitmiş. İçim rahatladı. Oh. Buraya geldim.
Otobüs.
Gelişimizde bir macera oldu. Yola indik koştur koştur, taksi bulamadık. Çevirdiğimiz taksi dolu veya durmuyor.
Evet, dolu.
Herhalde iyi kazanmışlar. Ya öyle yani, zar zor geldik buraya. Ama bu yorgunluğun üzerine iyi uyuruz.
Evet.
Şimdi bineceğiz. Az değil. Sabah 8.30'da Ankara'dayız. Ya o değil de biz araba var diye bir rahattık bir rahattık.
Hayda.
Arabanın birden bozulduğunu öğrenince sahibinin ne düşündüğü bile aklımıza gelmedi.
Of of.
Biz kendi, kendi çaremize düştük.
Halimize.
Ya boş olmasaydı.
Yani son zaten iki koltuğu da biz aldık.
He, ya boş olmasaydı.
Önden 3, 4, 2 artı 3.
2+1'ler çok geniş oluyor. Gelişimiz 2+1'li oldu da. Bir tane televizyon koymuşlar.
Evet, bayağı rahattı.
2 kanal çekiyor.
Ama indiğin yerde araba olması şart.
Öyle. Şart.
Gezeceksen eğer, gezmeyeceksen sorun değil de.
Tatile geliyorsan kardeşim arabanla geleceksin.
Evet.
Yoksa rezillik, rezillik.
Arabamız olmasaydı mesela sadece bugün yani bu şeyde nereye gidebilirdik?
Nereye? Üçüncü koy.
3. koya giderdik, 2,5 koya giderdik. Orada zaten ya da Altınkum'a gidebilirdik.
He, oraya giderdi.
Altın başka bir yer yok.
Altınkum. Altınkum zaten böyle. Yani korona taşmış, sahile taşmış.
Yani hiç.
Ay hiç oralara girmedik ama hiç. Üçüncü koy çok güzel.
Koy güzel ya. Hem denizi de güzel. Zaten yorgunduk bugün. Bayağı bir denize kaldık. Son girdiğimizde
İyi yüzdük son gün diye. Zaten he ya yanmadık yanmadık, bugün acısını çıkarıp gidiyoruz diye bugün iyi yandık herhalde.
son zaten 2 saat ya kalmışız. 2 saat. Bayağı yüzdük. Tipe bak şunun.
Yok şey yani sıcaktan kendini yere atmış diyeceğim de yer daha sıcak. Bu köpeğin amacını anlamadım.
Evet. Evet Ahmet. Yolculuk nasıl geçiyor?
Bir otobüs vermişler. Hiçbir tarafım tutmuyor. 6 saatte benim mola verdi. Acıktım. Çok kötü ya bu yolculuk. Daha bir de 3,5 saatimiz var, ne olacak bilmiyorum.
Acıkmayı ben geçtim de öldüm ben ya.
Uyuyamıyorum bak şimdi.
Bitti.
Oturuyorum, uyuyorum. Şöyle olduğum için bir kere boyunda kireçleme başlıyor. Beline gitti.
Ya her şey mi süslü olur, ben anlamadım gitti. Aa, o fındık korsayı beğenmezsiniz demişti.
Ya.
Gönlümüzü fethettiydi.
10 saatlik yorucu bir yolculuğun ardından sonunda Ankara'ya geldik. Perişan olduk. Bayağı bir perişan olduk ya. Yani yolculuk bizi bayağı bir hırpaladı. Doğru kelime bu herhalde. Neyse, görüşmek üzere.